Sabaha kadar beşik mi salladınız beyler?
Aa, onların bebeği mi var? Kimden?
Ayşecan, ben bu uyku tulumlarını kovma çalışması yaparken bizi yalnız bırakabilir misin lütfen?
Ay ben ne yaptım şimdi?
Ayşecan!
Aman tamam tamam gittim gittim.
Ya biz burada dururken madem bu kadar konuşacaktınız, bizi niye çağırdınız Selim Bey? İki dakika daha uyurduk.
Hı? Kovulurken bu kadar neşeli olman çok hoşuma gitti Rafet. Demek ki neşeli bir şekilde iş arayacaksın.
O ne dediğini bilmiyor Selim Bey, kusuruna bakmayın. Biz içeride uyumuyorduk. Şöyle gözlerimizi kapatmıştık. Gazete için ne yapabiliriz diye düşünüyorduk, değil mi Rafetciğim?
Tabii ya, gözlerimizi açınca da Tekin'le Özkan'ı görüyorduk. Bütün konsantremiz bozuluyordu.
Galiba gazetecilikten stand-upçılığa geçiyorsunuz.
Yok yok, biz yerimize gidelim. Stand up değil, sit down yapalım, değil mi Rafetciğim?
Hı? Beylere kapıya kadar eşlik edeyim. Hem de yol boyunca dalgamı geçerim.
Bizi sahiden kovmuyorsunuz değil mi Selim Bey?
Bir şartla geri alırım. Bana bomba gibi haberler, fotoğraflar getirirseniz affederim.
Demek ki gerçekten kovulduk Saffet.